Çağatay Yoldadan herkese merhaba arkadaşlar. Karavanist fuarındayım şu anda. Ee, yanımda Tuğba Karavan'ın e, mimarı Tuğba Atila Hanım var. Ee, Tuğba Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fuar nasıl gidiyor?
Fuar çok yoğun, çok güzel geçiyor. Ee, çok memnunum taleplerden. Ee, bu kadar beklemiyordum. Süper.
Ben sizi sosyal medyadan kısa bir süre önce tanıdım.
Evet.
Yapmış olduğunuz projeyi canı gönülden destekliyorum her şeyden önce.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bir kadın girişimci olarak sizi tebrik ediyorum. Ee, İzleyicilerimiz sizi tanımıyorlar. Ee, rica etsem kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Tuğba Atila, iki çocuk annesiyim. Ee, on yıldır aşağı yukarı karavanlarla uğraşıyorum. Ee, bu projeyle de iki yıldır uğraşıyordum. Ee, üç ay gibi bir hızlandırılmış süreçte tamamladım projemi e, ve fuardayım şu anda. E, daha yeni projelerim var. İzmir Çamdibi'ndeyim. E, bana ulaşabilirler. E, onun dışında kişiye özel tasarımlar yapmayı planlıyorum. Özellikle kadınlarımıza özel çalışmalarım bu şekilde. Ee, onun dışında dediğim gibi İzmir Çamdibi'ndeyim. Bana ulaşırlarsa e, görüşmelerimizin sonucunda e, Türkiye'de birçok kadında bu şekilde bir ev sahibi yapmak istiyorum açıkçası.
<laughs> Efsane. Tuğba Hanım, böyle bir karavan yapma fikri nereden oluştu sizde? Yani bir gün kalktınız sabah ben karavan yapmam lazım mı dediniz?
Yok, hayır, öyle olmadı.
<laughs>
Biz kiralıyorduk karavanı. E, Tiny House'da kiraladık daha önce. Çekme karavan kiraladık. E, bu şekilde bayağı denemelerimiz e, oldu. E, eşim e, Avustralya vatandaşıyız biz aynı zamanda.
Hmm.
Oradaki fuarlara çok katılırdık. Eşim de çok meraklıydı. E, göre göre, izleye izleye artık tamamen oturdu kafamda. Türkiye'ye kesin dönüş yaptıktan sonra da bunu hayata geçirmek istedim. Bu üçüncü arabam ama bununla tanınmak istiyorum.
Evet.
Diğerleri biraz daha amatörceydi ama bu tamamıyla profesyonel oldu.
Hı hı.
E, aracın kendine yetebilen elektrik enerjisi var, e, iki tonluk bir krom su tankı var. Bir buçuk iki ay gibi su ihtiyacı için bile hiçbir istasyona uğramadan kendi başınıza bağımsız bir şekilde, izole bir şekilde özellikle pandemi nedeniyle e, yaşam yaşayabileceğiniz bir yaşam alanı tasarladım.
Hı hı.
Evet. Ee, dışarısından şöyle bahsedecek olursam arkadaşlar, bir gördüğünüz gibi bir Zodiac botu da var.
Evet.
Ee, ön tarafında iki tane bisiklet var. Ee, az önce Hasan Bey'le değil mi? Hasan Bey'le de tanıştık ki o fat bike kullanıcısı kendisi. Ee, Tuğba Hanım'ın da burada bir tane Salcano e, bisikleti var. Şehir bisikleti. E, gittikleri yerde aynı zamanda e, spor da yapıyorlar.
Sporlarımızı yapabiliyoruz.
Civar yerlerde ulaşım için koca otobüsü hareket ettirmek mümkün olmayacağı için ulaşım, belki market ihtiyacı, bakkal ihtiyacı, manav ihtiyacı gibi şeylere civar yerlere gidip bunu da karşılayabiliyorlar.
Tabii.
E, bu da yine çevre dostu bir çözüm olmuş. Motosiklet koymamışlar. Bu da bir artı benim için.
Hı hı.
E, bu Zodiac bot <laughs> var mı?
Motosiklette koyduk ama.
Koyulabiliyor tabii, yani kişiye göre tercih olabilir ama e, bu Zodiac bot neresine taşınıyor bu aracın?
Hı hı. Aracın e, diğer bagajında onun için özel bir yer yaptık. E, dörde şu şekilde katlıyoruz.
Hı hı.
Hemen bagajına koyuyoruz. Kapaklı, kilitli bir sistem. Hiç oynamıyor da yerinden. E, motoru içinde arka tarafa, e, tekerleğin arkasındaki bagajı da bir calaskar sistemi montaj yaptırdım.
Hı hı.
Direkt denizdeyken ya da göldeyken neredeyseniz e, ön tarafından aracı çengele bağlamanız motorun e, aracın yanına kadar zaten size botunuzu ve motorunuzu getiriyor calaskar.
Kancaya takıyorsunuz.
Kumandalı bir sistemle hemen araca e, aktarıyoruz e, ve sabit bir şekilde orada yolculuğumuza devam ediyoruz.
Çok güzel.
Bir calaskar sistemi var içinde bu motor için.
Anladım. Elle çekmeniz gerekmiyor. Otomatik çektiren bir sistem yaptınız.
Hayır hayır, zaten çok da kaldırılabilecek bir malzeme değildir haliyle, bilirsiniz.
Kesinlikle. Tabii tabii, evet.
Tabii onun için özel bir çalışma yapıldı.
Neden böyle bir şekil tercih ettiniz? Neyi size böyle mesajını veriyor acaba?
Deniz e, e, çok seven kişileriz. E, denizlerin tanrısı olarak Poseidon'u yaptım diğer tarafına. Burayı da babasını yaparak böyle şey yapayım istedim. Kombin e, gibi olsun istedim.
Ön arka farklı değil mi?
Tabii diğer tarafta Poseidon var. Bu tarafta da Zeus var.
Zeus var.
Evet.
Evet.
Grafiti çalışması bu. Elle, spreyle yapıldı. on beş günlük e, bir çalışmayla üç kişiyle yapıldı. Bayağı uğraşlı bir işti. E, ilk deneyimlerini benim aracımda yaptılar. Noak Grafiti. Kendilerine Facebook'tan ulaşabilirler. E, iki tane pırıl pırıl gencimiz ilgileniyor bu işle. İlk otobüs olarak benimle beraber çalıştılar ama şimdi işi çok güzel ilerlettiler.
Çok güzel.
Kendileriyle görüşebilirler. İzmir'de ikamet etmeler, etmekteler ama e, istediğiniz yere de gelir, geliyorlar.
Anladım. Şimdi bu tarafa geçtiğimizde içerideki televizyondan bağımsız olarak bir televizyonu da buraya koymuşsunuz.
Evet, toplamda üç tane televizyonumuz var araçta. Bir tane giriş bölümümüzde, bir yatak odasında, bir de burada olmak şeklinde. Bu da dışarıdayken izleyebilelim diye.
Bir kamera yapmışsınız aynı zamanda.
Bir <laughs> evet, evet.
Burada
Bir mutfağımız mevcut bu şekilde. Ee, ocağı, işte çeşmesi, e, pratik bir dış mutfak tasarladım buraya da.
evet. Dışarıda bir işte belki bir çayınızı buraya koyup burada bir çay keyfi yapabilirsiniz.
Evet. Gibi, evet, evet.
Evet.
Hı hı.
Peki bu kapakların altında neler var şimdi? İnsanlar bunları merak ediyor.
Evet, hemen yardımcı olacağım. Ee, daha tamamen tamamlamadım. Bir sürü daha fikirler var aklımda. O yüzden burayı açmıyorum ama size göstereyim şu şekilde. Ya en azından kabataslak ne olacağı belli.
Evet.
Bu şekilde bir yatma alanı hazırladım buraya. Normalde de zaten yedek şoförün yatma alanıdır burası. Biraz daha genişlettim ben sadece.
Doğru.
Bu şekilde bir dolap çalışması yaptım. Ama dediğim gibi daha ne tamam tamamlayamadım. Henüz bitirmedim projeyi. Daha başka fikirler var.
Hı hı.
T V, küçük bir T V e, var planlarımın arasında içeriye. E, denizden ya da plajda işte havuzdan çıktıktan sonra ıslak kıyafetlerimizde veya mayo bikinilerimizde oturabilelim diye bu özel yurt dışından getirdiğim bir cilt kumaştır.
Islanmayan bir, evet.
Evet, kesinlikle e, çok uzun yıllar e, kullanılabilecek bir malzeme. Biraz karanlık ama
Evet, yani burada şoförün yatma alanı.
evet.
Zaten herkes biliyordur bunu. Burayı da değerlendirmiş olmuşsunuz sonuçta. Toplamda burasıyla beraber bu araçta kaç kişi yatabilir sizce?
Beş kişi.
beş kişi burada yatabilir.
Evet. Evet. Bu motosiklet de aracıma aittir. iki bin altı model, e, yeni aldım ben onu ama iki bin altı model bir araç. E, burası çok dağınık ama göstermeyeyim orayı. Calaskar burada montaj şeklinde.
Evet.
Isıtma sistemim de burada. Su, sıcak su için.
Hı hı.
Onun dışında şöyle arka tarafa isterseniz geçelim.
Şöyle geçelim, evet.
Evet.
Elektrik rüzgar türbini benim çok dikkatimi çekti.
Evet, iki bin watt enerji üretir. İngiltere'den geldi. E, montajı İzmir'de e, karoserci ustalarımıza yaptırıldı. Onun dışında bu e, motorun rampası hepsi yine aynı karosercinin elinden çıktı. E, çok verim alıyoruz. Rüzgar olduğu zaman e, bazen panellerden daha fazla elektrik ürettiği oluyor. E, sadece biraz bekleme süresi var. İşte bir beş altı ay gibi sürüyor. İngiltere'den buraya bunun bizim teslim almamız, montaj yaptırmamız gibi.
Hmm.
E, şu an elimde birkaç tane var. Bu, bu tecrübeyi edinmiş kişiler <laughs> olarak.
Evet, evet.
E, ama e, TUSEP'in ürünüdür. E, yardım olsun diye söylüyorum. E, yaptırmak isteyenler olursa TUSEP'in sayfasına girerek oradan iletişime geçerek siparişlerini verip bu ürünü İzmir'de e, kasacıya e, montaj yaptırabilirler. Aslına bakarsanız benim bununla ilgili ilk projem asansörlü bir sistemdi. Hala sistemi duruyor.
Hı hı.
E, ama o asansörlü sistemin de kendine ait bir kilo e, problemi vardı. Onu kullanamadım. Çünkü on sekiz ton hakkım var bu araçta, onu aşamıyorum. Zaten iki tonluk krom bir su e, şeyim var. Tankım var araca montaj şeklinde. Çok bunun dışına çıkamadığım için sabit on sekiz şu an.
Şu an ne kadar oldu ağırlığı?
Tam on sekiz.
Sınırın üst sınırına ulaştı şu anda, değil mi?
Aynen öyle. Daha da fazla artık zorlayamadım.
Anladım.
Bu şekilde.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani tam tesisatlı bir şey yapmak için çok e, şeyler var, kurallar var, kanunlar, nizamlar var. Ona göre onun doğrultusuna gitmek gerekiyor. Yani bu üç ayda, beş ayda, bir yılda, iki yılda yapılabilecek, ortaya çıkartılacak bir şey kesinlikle değil. Bunların ruhsata işlenmesi için mesela özel santimleri, şeyleri var. Yani aracın çok fazla dışında oynama yapamıyorsunuz zaten.
Doğru, doğru.
Şimdi mesela M A N için e, düşün,
Kendiniz mesela istediğiniz bir yere pencere açma şansınız var mı? Onda bir e, sınırlama var mı acaba?
mühendisin e, proje çiziminden sonra olabilir ama artık ruhsatı çıktığı için e, o şekilde kasada oynama artık yapılamaz bu araç.
Tuğba Karavan'ın iç kısmını incelemeye geldi sıra. Tuğba Hanım şimdi bize karavanın iç bölümünü anlatacak. Oldukça geniş, ferah bir tasarımı var. Ee, Tuğba Hanım, içeride e, otobüsü aldıktan sonra ne tip değişiklikler yaptınız? Nasıl ilaveler yaptınız? Ee, bize kısaca anlatabilir misiniz?
Aracım şehirler arası yolcu taşıyan e, Mercedes dört yüz üç e, doksan sekiz model iki bin beş yapılı bir araçtı. İstanbul'dan aldım. İçini komple soyduk. Üst bagajları, koltukları, zemini vesaire komple boşalttıktan sonra yalıtımına başladık. E, aşağı yukarı bir ay sürdü yalıtımı. Çok sağlam bir yalıtım sistemi vardır aracımızda. Onun dışında e, mobilyalarına başladık. Bu şekilde üç ay gibi bir süreçte tamamladık projemizi. E, toplamda e, üst bölümde e, dört kişilik yatma alanımız mevcut. sekiz kişilik bir oturma grubum var. iki buçuk metre büyüklüğünde bir mutfağım. E, tüm ankastrelerim ve beyaz eşyalarım mevcuttur. Ev tipidir aynı zamanda hepsi. iki kişilik de bir yatak odam e, var. Alt katımızda da bir mutfağımız, çekimlerde daha sonra orayı da göstereceğimizi düşünüyorum.
Evet, evet.
E, bir dış mutfağımız, e, bir yatma alanımız, e, bir de e, T V ünitemiz şeklinde dışarıya da bir çalışma hazırladım. Bir kişilik bir çalışma hazırladım bu şekilde.
Peki ısı yalıtımıyla alakalı bunda dört mevsim yaşanabilir mi? Ne tip?
Evet, amacım, hedefim zaten tamamıyla e, buydu. Yeni bir soluk getirmek istiyorum Türkiye'ye. Bir kadın olarak özellikle. E, çok da desteklere ihtiyacım var. E, destekten kastım e, güçlenmem için, yola daha hızlı, daha emin adımlarla ilerleyebilmem için e, desteklere e, çok ihtiyacım var. E, onun dışında e, bu benim de üçüncü arabam. E, yalıtım konusunda artık tamamen profesyonelleştik.
Evet.
E, lamberi dediğimiz e, eskiden anneannelerimizin, babaannelerimizin evinde yerlerde kullandığımız lamberi, böyle birbirine takılan bir, aynen onlar çok sağlıklıdır, çok e, işe yarar, yalıtım konusunda çok işe yarar.
Evet, geçmeli.
E, taş yünü kullandık e, duvarlarımızda, zeminimizde ve tavanımızda.
Evet.
E, normalde burası e, bir doksan altı civarı tutar e, çıplak haliyle zemin ve e, tavan olarak.
Hı hı.
E, fakat yalıtımlarla bir seksen üçe seksen dörde gibi bir düşüş e, yaşanıyor.
Yine de gayet ferah görünüyor. Yani şöyle
Evet, e, beyaz kullandık. Daha açık, daha e, parlak, yani daha iç açıcı gözüksün diye laminentler, e, lambirler hepsi zaten bu şekilde e, tasarlandı.
bir bodrum villası havası da var içeride. Mavi beyaz e, renklerin tasarımıyla beraber.
E, <laughs> evet, evet, evet.
Alanları da değerlendirmişsiniz gördüğüm kadarıyla.
Tabii, tabii.
Her tarafa dolap yapmışsınız.
Hı hı.
Bir ev hissiyatı var. Burada özellikle gördüğüm kadarıyla e, bir cam porselen vitrin takımınız var.
Evet. Vitrin, evet, evet.
Ev hissiyatı var. Ve mutfağınız oldukça geniş gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Normalde e, Karavanlarda e, mutfak kısmı çok smart olur.
Evet.
Ama normal iki artı bir bir dairenin mutfağından hiçbir farkı yok.
Yani yirmi beş metrekare toplamda alanımız mevcut. yirmi beş metrekare alanı nasıl, e, en iyi şekilde değerlendirebilirim, e, diye çabalarım, e, bu şekildeydi. E, hep kendimden yola çıkarak, e, nasıl daha rahat ederim, nasıl daha rahat misafir ağırlarım, nereye yatırabilirim konuklarımı, e, eşyalarını nereye yerleştirebilirim gibi hep bu şekilde kadın penceresinden bakarak ilerlediğim için, e, bu şekilde bir proje ortaya çıktı. Çok da memnunum, iyi dönüşler alıyorum, çok güzel talepler alıyorum, çok mutluyum.
Şimdi mutfak kısmını tanıtacak bize Tuğba Hanım.
Evet.
Bakalım.
Geçiş alanımız dar olmasın diye böyle yuvarlak dolaplar çalıştım. Bu şekilde düşündüm. Tam köşeli olursa girişte, e, şey yapar diye, hani değer bize falan diye.
Takılabilirsiniz.
Evet, şu şekilde baharatlıklarım var. Bunlar kendi tasarımlarım tamamıyla.
Oo. Çok güzel.
E, iki buçuk metre büyüklüğündedir tezgahım. E, aynı zamanda bu malzeme, e, Çimstone denilen yeni çıkan, bir yıldır aşağı yukarı kullanılan bir malzeme. E, ağırlık açısından ve konfor kullanımı açısından çok kullanışlı bir malzeme. Sıcaktan kesinlikle etkilenmeyen ve yirmi yıla kadar garantisi de verilen bir malzemedir. O yüzden bunu tercih ettim. Arkanızdaki kısımda da yine aynı malzemeyi kullandım.
Çimstone malzeme.
Evet.
Evet.
üç D boyutlu dijital baskı, cama baskıdır bu, orijinal baskıdır. Ee, böyle bir şey yaptırdım. Çünkü bu tarafta cam olmadığı için, tezgah arkası cam olmadığı için bunu bu şekilde değerlendirmek istedim bu alanı.
Evet.
Ee, aspiratörümüz, tabii derinlik katması açısından dolaplarımız, her alanda fazla fazla dolabımız var.
Ferah ve derin derinlik katmış aynı zamanda.
Kesinlikle dolap sıkıntımız, eşya fazlalığımız olması gibi bir durumumuz söz konusu bile değil.
Evet.
Ben toplamda bu araçta üç kişilik, yirmi dört kişilik üç tane takım kullanabiliyorum. Hanımların dikkatini çekeceğinden eminim.
Kesinlikle yani.
Ee, L G kullanıyorum beyaz eşyalarımı. Sadece plus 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 özelliği vardır. Onun dışında hiçbir farklılık yoktur. Ev tipi e, bulaşık makinesi aynısı, aynısı.
Evde kullandığımızın aynısı diyebiliriz. Evet.
Çünkü elektrik sıkıntısı yok bu aracın. Onu da anlatacağım.
Tamam.
dört yüz yirmi litre, e, bir buzdolabı mevcuttur. Yine L G marka plus plus olarak. Bir ankastremiz var, mikrodalgamız.
Evet, oldukça büyük bir buzdolabı. Şöyle göstereyim. Hatta içi de <laughs> doluymuş.
Yolculuk esnasında bayağı doldurulmuş içi.
İçi de doluymuş. Aktif olarak kullanıyorlar.
İzmir'den geldiği için araç, evet.
Normalde e, karavan tip araçlarda e, küçük smart e, buzdolapları kullanılıyor.
Hayır, tam tersine, evet.
Bu evde normal bir evde ne kullanıyorsunuz? E, aşağı yukarı her şey var. Hatta daha fazlası var yani. Gördüğünüz gibi bir fırın ve mikrodalga fırın da var aynı şekilde.
Evet.
<laughs> Siz anlatın isterseniz. Yani ikisini birden koymuşsunuz.
Evet, anga-, <laughs> ankastre, e, bir fırınımız var. E, hem pişirme özellikli hem ısıtma özellikli ama ekstradan yine de bir mikrodalga bulunduruyoruz araçlarda. Onun dışında bir, e, çamaşır makinemiz var bu şekilde. Yine L G markadır, Plus Plus özelliklidir. Onun dışında bir özelliği yoktur. E, sessiz çalışır bu arada bu, e, cihazların özelliklerinden bir tanesi de budur. Bluetooth'la program atabilirsiniz. Arzu ettiğiniz dakikada programı Yıkamayı gerçekleştirip alabilirsiniz. Kurutmalıdır aynı zamanda. Asma derdimiz de yok. Araçlarda bunlar biraz mesele oluyor çünkü asma problem olabilir diye kurutmalı kullanıyorum.
Hı hı.
Çıkarttığımız gibi makineden askılayabiliyoruz. L G zaten muhteşem bir markadır. Kendi başına özellikli bir markadır. Çok da memnunum. Tavsiye de ederim. El yıkama lavabomuz. E, bu alanı da bu şekilde bir aynalı küçük de mini dolap gibi böyle bir şekilde değerlendirdim. Boş kalmaması açısından. Elbise dolabımız. Çok affedersiniz.
Hı hı.
Onun dışında e, majoratörlü bir tuvaletimiz, tekne tuvaletleri diye e, geçen majoratörlü bir tuvaletimiz mevcut. Duşumuz.
Evet, burası da evet oldukça e, geniş. Tuvalet, banyo kısmı ayrı.
Tamamıyla fibrosan malzeme kullanılmıştır. Evet, bu şekilde yatak odamız.
Ve geldik yatak odamıza. Oldukça ferah ve geniş bir odaya geldik şu anda. İki kişilik bir oda.
İki kişilik bir yatak odamız. E, yatağımız bazalıdır aynı zamanda. E, iki tane komodinimiz var başucunda. Onun dışında bir T V e, dolabımız e, ve bir komodinimiz var bu şekilde.
Evet.
Şifon yerimiz, daha doğrusu çok pardon.
Evet.
Şifonyer ve televizyon. E, diğer tarafta da hemen solunuzda da e, bir makyaj aynası alanı tasarladım. Küçük bir şey. Hanımların çok ihtiyacı olacağını düşünerek bu şekilde aksesuarları ve makyaj malzemeleri konulabilecek şekilde tasarlandı.
Çok şirin olmuş gerçekten. Altta dolapta yapılmış.
Onun dışında bir de boy aynamız var. Hemen onu da göstermek istiyorum çünkü hanımların bu çok ihtiyacı. Şöyle şu şekilde.
Hmm, evet, bu da gayet kullanışlı olmuş.
Evet.
Her alanı değerlendirmişsiniz böylece.
Girişteki masanın üzerinde bir sünger var demiştim ya, size bahsetmiştim.
Hı hı.
Hemen altındaki şudur. E, tabii ki biz aktif kullanmıyoruz ama vereceğimiz kişiler kullanacaklar.
Hı hı. Kesinlikle.
Kumaşlar leke tutmaz.
Cam...
Özel kumaştır, ithal kumaşlar. Aşağıda da göstereceğim size bir kumaş. E, yatma alanını hazırlattığım e, o kumaşlar özel getirtildi. Burada dikimi sağlandı ama yurt dışından hepsini getirttim. Avustralya'dan oğlumuz getirtti. E, onu da göstereyim. İsterseniz aşağı geçelim. Arzu ederseniz.
Tamam. Şu camlar en son dikkatimi çekti. Onu bahsedebilirim.
Evet, sineklikli camlarımız.
Yani özellikle karavanı çekeceğiniz yere sinek problemi olmaması için sineklik ilave edilmiş.
Evet, bu şekilde perde olarak kullanıyoruz.
Bu da çok işlevsel ve güzel görünüyor.
Evet. Şu şekilde. Sinek, böcek, herhangi bir şey içeriye girmesin diye hazırlanmış.
Evet, şimdi dış kısmı inceleyelim. Tuğba Hanım, elektrik olarak otobüsü park halinde e, bir yerde konakladığınızı düşünürsek, e, ne kadar süre kendine elektrik sağlayabiliyor bu otobüs?
Bu otobüs yedi yirmi dört kendine elektrik sağlayabiliyor. üç yüz doksan beş watt, yedi tane güneş paneli mevcut aracımızın tavanında. Arka tarafında iki bin wattlık bir rüzgar tribünümüz var. on tane jel akü var aracımızda mevcutta kullandığımız. Onun dışında bir sekiz K W jeneratör montaj şeklinde araçta. Araçta günlük dört bin yedi yüz elli watt monitörde görebildiğimiz elektrik üretimi var.
E, bu elektrik üretiminde çok rahatlıkla e, gün boyu insanı elektriksiz bırakmıyor. E, ekstra dışarıdan elektrik tedarik etmiyoruz. Onun dışında zaten bağımsız bir araç e, olmasıydı en büyük hedefim. Elektrik konusunda bunu başardım. Su konusuna gelince de siz sormadan ben hemen size söyleyeyim.
Evet. Evet, su konusu da çok önemli.
İki tonluk krom bir kazan e, yaptırdım özel. Araca montaj yaptırdım. Arzu ederseniz bir göstereyim.
Göz tabii ki.
Yani çok fazla gözükmüyor. Diğer taraftan bütün tesisatları gözüküyor ama kazanı en azından görebilirsiniz. Bu şekilde.
Hmm.
Kromdur, içi dalga kıranlı, iki ton. Bunu e, aracın kendi atkılarını aldırdım. Girmiyordu çünkü içine girmesi imkansızdı ama benim bu suyu tedarik etmem muhakkak gerekiyordu bu araçta.
Evet.
Atkıları kromun kendine attırdım. Bu şekilde bir çalışma yaparak e, bu su e, makinelerimiz su tasarruflu olduğu için aşağı yukarı bir buçuk iki ay gibi insanı idare edebiliyor. Biraz harcamaya da bağlı.
Evet.
E, yakıt aldığımız istasyonlardan takdir edersiniz ki büyük bir araç. E, normal araçlarımız e, taksiler gibi yüz T L, iki yüz T L gibi yakıt almıyoruz. bin lira, iki bin lira gibi yakıtlar aldığımız için bulunduğumuz bölgede yakıt aldığımız istasyonlar suyumuzu da tedarik ederler.
Evet.
Onun dışında e, pis suyumuzu da e, tedarik, yani pis suyumuzu da boşaltım için yardımcı olurlar. E, ben şöyle bir şey e, düşündüm. Bir buçuk iki ton e, tamamen pis karışık bir suyu boşaltmak çok e, zor olur diye düşündüğüm için e, beş yüz litre sadece tuvalet için, e, W C için ayrıca bir e, çalışma yaptım.
Bir tank yap.
Ayrıca majeratörlüdür bu arada tuvaletimiz. E, ayrıca bir e, depo e, yaptık, oluşturduk. O depoyu boşaltıyoruz sadece. E, bir de aracın kirli suyu için e, bir buçuk tonla bir ayrıca e, boşaltım depomuz var.
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, bu otobüs başlı başına bir yapıt olmuş.
Hı hı.
E, şimdi birkaç sorum olacak size. Farklı, belki daha önce yönelttiler mi bilmiyorum. E, otobüsün şimdi maliyeti hakkında biraz araştırdım. E, siz söyleyin ama bir buçuk milyon gibi bir değeri var yanılmıyorsam.
Sıfır olarak. Şey, e, aracım şu anda benim bitmiş projem mi?
Sıfır. Evet.
Bunun evet bir buçuk milyon gibi bir bedeli var, doğru.
Şimdi ben mesela e, senede belki bir hafta tatil yapıp böyle bir şey e, kiralamak isteyebilirim. Yani satın almak değil de gelecekte böyle bir projeniz var mı? Kiralamak gibi. İlla, illa satın almayın. Bunu bir aylığına kiralayın ya da bir haftalığına kiralayın gibi. Böyle bir imkan sunuyor musunuz ya da öyle bir düşünceniz var mı?
Şimdi e, bir böyle bir şirket değiliz. Bir e, öncelikle böyle bir e, onun bir prosedürü var kiralama. E, ki dediğim gibi ilk başta bahsettiğim gibi kiralama, ben de çok e, fazla araçlarla deneyimler yaptım. Çok fazla araçlar kiraladım ama onlar ayrıca bir prosedür, ayrıca bir şirket e, diz, yani düzeneğinde devam eden işlemler.
Hı hı.
Benim böyle bir hakkım yok zaten.
Evet.
Öyle bir şirketim yok zaten kiralama şirketi üzerine.
Evet.
E, bir sözleşme yapabilme ihtimalim yok. E, onun dışında e, satın almak çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Neden derseniz ben sonuçta bu aracı ömür boyu e, garanti veriyorum, servis veriyorum aynı zamanda. Bir servis teknik ekibim var.
Hı hı.
Araç nerede kalırsa kalsın Türkiye içinde e, servisimi yönlendiriyorum. Orada araçla ilgileniyorlar, bakımı, tamiri. Parça gerekirse eğer bir e, masraf yansıyor e, şahıslara.
Aracın mekaniği dahil mi buna söylediğiniz?
Hepsi dahil. Çünkü hepsi elden geçti. V sekiz motoru vardır Mercedes'lerde, doksan sekizlerde özellikle doksan beş ve iki bin arası diyeyim daha doğrusu, bilenler bilir zaten.
Ya çok ciddi anlamda teknik bilgiye sahip Tuğba Hanım. Yani aracın motorundan doksan beş doksan sekizde hangi tip motor falan, yani gerçekten şaşırdım yani.
V sekiz e, bir
Yani bir erkeğin bilemeyeceği bilgilere bir bayan olarak böyle, yani kadın olarak çok fazla teknik bilgiye sahipsiniz ve yani elektrikte de bilgi verebiliyorsunuz, mekanikte de bilgi verebiliyorsunuz. Gerçekten bu işe ne kadar e, önem verdiğinizi, ne kadar araştırmacı olduğunuzu gösteriyor aynı zamanda. Yani <laughs>
yüzeysel yapmadım ben bu projeyi. Hem canı gönülden yaptım hem de en iyi şekilde yapmak için elimden geleni yaptım. Uzun yıllardır araştırıyorum. Uzun yıllardır e, yani birçok şeyi denedim. Kiralamak denedim. Hangisi daha iyi olur, hangisi daha iyi bir geri dönüşümü olur gibi birçok şey, birçok alanda denedim kendimi. Otobüslerin çok çeşitlilerini kullandım, denedim. Zaten otobüs, evet.
ve otobüsü kendisi kullanıyor aynı zamanda arkadaşlar. Yani bu da e, takdir edilmesi gereken bir şey. Yani e, videoları da vardır internette. Şu anda kullanma şansı yok ama <laughs> Tuğba Hanım çok güzel otobüs kullanıyor.
Bir daha denk gelirse kamp alanlarında gezdiririm sizi.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle bir soru daha yönelteceğim ben size.
Evet.
E, bu otobüs oldukça büyük.
Hı hı.
E, kimi kullanıcılar belki bunun daha büyüğünü, çift katlısını da düşünebilir.
Evet.
Daha küçük belki işte Sprinter tarzı, Transporter tarzı bir aracı benim için yapar mısın diye de teklifte bulunabilir size.
Geliyor. Böyle teklifler özellikle fuarda çok geldi.
Evet.
E, fakat otobüs dışında bir şey yapamıyorum. Küçük araçlarda çalışamıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? E, bu aracın dediğim gibi e, hibrit enerji üretiyor. Çok fazla alana ihtiyacı var. Bu ürünlerin yerleştirilebilmesi için yani bir yarım, nasıl diyeyim size, e, attım bir Ducato'ya e, on tane jel akü, panolar, dijitaller, je, e, jeneratör, e, bu aksesuarlar, on tane e, şey yedi tane güneş paneli gibi bunları ekleme şansımız maalesef yok.
Güneş paneli.
Biz bunu deneye deneye, dediğim gibi bu üçüncü arabamız, en iyi yedi yirmi dört elektriği nasıl sağlayabiliriz?
Evet.
Adım adım gittiğimiz için şu an Nirvana'sındayız. Bunu düşürürsek eğer istediğimiz elektriği elde edemeyiz. Diğer firmalar gibi aracı verirken yanında bir de kablo hediye ederiz. Ama benim böyle bir niyetim yok.
Evet.
Bu araç bağımsız olmalı. Bu araç ev konseptli Konseptinde ve bu kadar rahat bir araç elektriksiz olması ya da dışa bağlı olması zaten çok komik bir durum olur.
Evet.
yirmi beş metrekare neredeyse bir daire büyüklüğünde bir araç sonuçta bu araç. Buna elektrik tedarik edemedikten sonra bir mantığı kalmaz.
Bunu küçültmek gibi bir niyetiniz yok ama büyütmek gibi bir niyetiniz var.
Var. Evet, dingilli ma-, bir man projem var.
<laughs> O konuya değinecek.
Ee, Şubat'ta tekrar fuar olacakmış. Umarım o zaman da tekrar görüşürüz. O fuara da onunla katılmak istiyorum. Onu iki artı bir çalışıyoruz. Projemiz var.
Bir de çift katlı otobüsle ilgili de bir şey planınız.
İki katlı aslında planım, e, hayalim var. Planım değil de hayalim diyeyim. Projem de var aslında. Çizdiğim bir sürü projelerim var.
Evet.
E, fakat e, maalesef köprü durumlarından, dört metre durumlarından otobüsü kurt-, yani iki katlıyı kurtaramıyorum.
Evet.
Olmuyor. Çok uğraştım ama olmuyor. O hayalimi biraz e, şey yaptım. Biraz erteledim diyeyim.
Peki dışarı doğru uzayabilen e, otobüs işte demeyeyim de.
Manda bunu yapacağım.
Evet, o tarz projeler de gördüm ben.
<laughs> Evet, manda bunu yapacağım.
Belki. Peki siz şu an Tuğba Karavan'ın patentini aldınız mı?
Henüz almadım. Fuardan sonra alacağım. Buradaki taleplere, buradaki alacağım dönüşlere göre adım atacağım. Böyle karar aldım.
Hı hı.
Ee, biz bu aracı aslında bakarsanız eşimle kendimize yapmıştık. Biz yapıyoruz ama sonrasında çok talep oluyor. Çok talep görüyor. Veriyoruz, sonra başka bir tane daha tasarlıyoruz.
Evet.
O yüzden bu üçüncü olmuştu zaten ama artık bunu işe dönüştürmek istiyorum. Türkiye'ye de otobüs karavanı kazandırmak istiyorum. Aynı zamanda e, Hasan Bey beni desteklesin yanıldığım yerde, eksik kaldığım yerde aracın her alanda gidebilmesi için ya da gittiği yerde düzgün durabilmesi için yerden yüksekliğinin kaldırılacak şekilde bir işlem yapıldı.
Evet.
Hem ön iki tekerleğe hem arka tarafa.
Evet.
Araç yukarıya doğru kalkar, bu park alanında durduğumuz yerde.
Standart değil yani şu an ekstra bir işlem yaptınız.
Hayır, ekstra işlem yapıldı araca. Bunun adı neydi? Ventilleri yükseltildi aracın.
Evet.
Bu şekilde, yani dediğim gibi mesela ilk başta size bahsettiğim gibi e, Webasto ve klima aracın çalışmasına bağlı değil. Onun dışında da çalışabilen bir sistem hazırladı Hasan Bey.
Evet.
Yani biz yapabileceğimizin, elimizden gelenin en iyisini yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bundan sonradan artık e, bu şekilde e, daha da büyüterek bir firma oluşturarak bu şekilde devam etmek istiyorum. E, bu konuda da desteklere e, çok e, ihtiyacımız var tabii ki. Takdire, desteğe çok ihtiyacımız var. Destekten kastım sakın bir yanlış anlaşılma olmasın. E, maddi açıdan değil, hayır.
Evet.
Ama bir kadın girişimci olarak ya e, bu hanım da uğraşıyor bununla, bravo, güzel şeyler de yapıyor.
Evet.
Bunu duymak isteriz. Tek istediğimiz bu.
Bunu ilk başta soracaktım. Biz siz bu projeyi yaparken işte KOSGEB gibi herhangi bir projeden destek aldınız mı?
Hayır. Hayır, hiçbir destek almadık. Kendi bütçemizle kendimiz e, tasarladık.
Tüm dünyada tatil alışkanlıkları değişti artık.
Tabii ki.
Böyle bir e, karavana da Avrupa'da da benim de takip ettiğim fuarlarda çok fazla ilgi var. E, Sizin bu ürününüzü yurt dışındaki e, fuarlarda da Göstermeyi, insanlara tanıştırmayı düşünüyor musunuz?
E, henüz öyle bir teklif almadık. Öyle bir fikrimiz de yok açıkçası. Biz Türkiye'ye böyle bir şey kazandırmak istiyoruz. Avrupa'da zaten, Avustralya'da özellikle e, bu tarz yemek arabaları, kamp arabaları, otel tarzında kullanılan araçlar, içlerinde hostesiyle, servis garsonuyla e, vesaire, şoförüyle birlikte bu araçlar zaten e, oralarda mevcut araçlar. E, ama henüz öyle bir şey düşüncemiz yok açıkçası. Biz Türkiye'ye kazandırmak taraftarıyız bu otobüsleri, bu yaşam alanlarını.
Anladım. Peki bu otobüsle alakalı, yani size bir kişi gelse bana bunu restoran yapın, ben sizden bunu restoran olarak istiyorum dese böyle bir tasarım yapar mısınız?
Evet. Tam olarak bunları istiyorum ben de. Tabii ki de yapabilirim.
Anladım. Kişiye özel çözümler üretebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Kişiye özel.
Peki ben şimdi zengin bir iş adamı olsam desem ki işte altın varaklı musluklar istiyorum, tuvaletleri şöyle olsun falan, e, standartların yüksek olduğu bir tasarım istiyorum desem bunu da tabii e, ilave edip ona kişiye özel bir tasarım yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım.
Kişiye ve arzuya göre, ihtiyaca göre istenilen her tasarımı yapabilirim. Ee, bu konuda bana dönüş yapmaları, beni bulmaları, e, İzmir Çamdibi'ndeyiz bu arada.
Evet. Son olarak isterseniz Tuğba Hanım iletişim bilgilerini paylaşsın bizimle.
Ee, bir iletişime geçmeleri yeterli.
Kendisine nasıl ulaşabiliriz?
beş yüz kırk dört telefon numaramdan ulaşabilirler. beş yüz kırk dört dokuz yüz yetmiş sekiz on dokuz seksen dört. Şirket telefonu falan değildir. Kendi şahsi telefon numaramdır. Ee, onun dışında Tuğba Karavan Instagram hesabından, YouTube hesabından ve Facebook'tan ulaşabilirler. Her konuda kendilerine yardımcı olmaya e, hazır ve amadeyiz.
Ee, video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Tuğba Hanım'ın iletişim bilgilerini de alt bölüme ekleyeceğim. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.